Türkiye'nin en büyük 5 yıldızlı tercüme şirketi göçmenlik ve çeviri alanında 13 yıllık deneyime sahip olan Mehran Group, uluslararası üniversitelerden mezun, eğitimli çevirmenleriyle çeviri faaliyetlerini Türkiye geneline yaymıştır. Müşteri sırlarını korumak ve Türkiye genelindeki müşterilerine daha iyi ve daha hızlı hizmet verebilmek adına bu şirket İstanbul, Ankara, Trabzon ve Ordu illerinde şubeler kurarak ve diğer illerde noter işbirliği sözleşmeleri alarak geniş bir tercüme ağı kurmuştur. Firmamız uluslararası standartlar olan ISO 27001 ve ISO 9001 belgelerini alarak Türkiye'nin en başarılı tercüme şirketleri arasında yer almayı başarmıştır. Firmamız, Türkiye'deki noterlerin çoğu ve Türk kamu ve özel şirketlerinin postaneleriyle sözleşmeler imzalayarak, bu şirket faaliyet alanını ülke sınırları boyunca genişletebilmiş ve gerekli çevirileri hızlı ve doğru bir şekilde teslim ederek Türkiye'de farklı hizmetler sunmuştur. Bu şirketin yöneticileri Türkiye'deki resmi ve hukuki tercümanlar arasında yer aldığından, yurt içi ve yurt dışı müşterilerinin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla uluslararası deneyimlerine dayanarak uluslararası bir çeviri ağı kurmuşlardır. Uluslararası tutarlılığa sahip doğru bir çeviri, deneyim ve disiplin gerektirir ve bu bağlamda Mehran Group, müşteri sırlarının korunmasını temel ilkesi olarak kabul etmekte ve bilgilerin saklanmasında uluslararası hukuka uygun hareket etmektedir. Mehran Group'a bağlı Mehran Tercümanlık Şirketimiz, uluslararası hizmetlerinin seviyesini iyileştirmek için talep ve fiyatlandırma sorunlarını ve müşteri taleplerinin süresini incelemek üzere çeşitli müşteri yanıt panelleri kullanmıştır. Bu bağlamda, web sitesi ve panelleri aracılığıyla hızlı ve güvenilir bir yanıt sistemi ile Türkiye genelinde bu alanda doğru bilgi sağlamıştır. Mehran Group'un sosyal bir isim ve sembolden daha fazlası olduğu ve şirketini ve ofislerini Türkiye'de resmi olarak tescil ettirerek, çeşitli lisanslar ve çeşitli kongre ve federasyonlara üyelikler elde ederek çeviri faaliyetlerini önemli ölçüde genişlettiği unutulmamalıdır. Şirketimizin faaliyetleri sadece tercüme işleri ile sınırlı olmayıp, tercüme faaliyetlerine uygun her türlü yan faaliyet, şirketimizin uzmanları tarafından desteklenmekte olup, uluslararası hizmetler alanında da çeşitli uluslararası formların talep edilmesi ve hazırlanması, eğitim yeterliliklerinin ve belgelerinin denkliğe alınması, belge ve mülkiyet tescili konuları, hukuki tercüme konuları, akademik, uluslararası festival ve sergiler, konferans ve seminer çeviri konuları ile kapsamlıdır.
Bu şirketin başlıca çeviri faaliyetleri arasında hukuki, akademik, kimlik belgeleri, tıbbi, turistik, tarihi, denetim, senaryo ve kitap, web sitesi ve bilimsel makale ve diğer belgelerin çevirisi, akademik ve ceza belgelerini, seminer ve tezler, gümrük işlerini, şirket ve fabrika kayıt ve tasfiye işlerini, ithalat ve ihracat işlerinin ve tercümeye ilişkin diğer hususlar çeviri faaliyetlerimizde yer almaktadır. Mehran Group, müşterilerinin ihtiyaçlarına göre, müşteriden vekalet alarak belge tasdiki ve apostil hizmeti veren ve bunların dünyanın her yerine gönderilmesi sürecini yürüten uluslararası bir tercüme şirketidir. Bu bağlamda, ilk tercihiniz olan deneyimli ve yüksek çeviri desteğine sahip uluslararası bir grup, sizi hedeflerinize daha da yaklaştıracaktır. Türkiye genelinde faaliyet gösteren uluslararası bir çeviri şirketi olduğumuzdan, Doğu Anadolu Bölgesi, İç Anadolu Bölgesi, Karadeniz Bölgesi, Akdeniz Bölgesi, Ege Bölgesi, Marmara Bölgesi, Güneydoğu Anadolu Bölgesi'nde müşterilerimiz yaptığımız faaliyetlerden memnundur. Bu da Mehran Grup şirketlerinin markasının Türkiye'de doğru hizmet sağladığının bir göstergesi.